Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Pir Ahmed Edirnevi ile videoyu paylaşacağım. Türbesi Eyüp Defterdar Caddesi üzerindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Pir Ahmed Edirnevi Sultan ikinci. Selim'in ve Sultan üçüncü. Murat'ın döneminde yaşamıştır. Bayramiye tarikatına mensup olur. Pir Ali Aksaray'ın halifelerindendir. Pir Ali Aksaray'ı bin beş yüz yirmi sekiz tarihinde vefat etmiştir. Pir Ahmed Edirnevi kendisinden el almıştır. Bayramiliğinin Melami yolunu sürdürmüştür. Memleketi Edirne'de faaliyet gösteren Pir Ahmed Edirnevi Abdulbaki Gölpınarlı'nın ifadesiyle müritlerine takva ve azimet yolunu öğütlemiştir. Şeriata uymaları konusunda titizlik göstermiştir. bin beş yüz doksan iki yılında ölmüştür. Yazmış olduğu ancak tamamlanmamış bir ilahisi bütün tekkelerde söylenmiştir. Türbe kare planlı olup bir sıra kesme taş, üç sıra tuğladan yapılmıştır. Üzeri çapraz tonozla örtülü olup iki sıra halinde pencereleri vardır. Giriş kapısı yanında ve caddeye bakan duvarda kemersiz iki pencere, bunun üzerinde de sivri kemerli üç penceresi vardır. Bunun dışındaki cepheler, cephelerde altlı üstlü pencereli bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.